Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için böyle indirimli ürünleri çekmek istedim. Tabii ki bakın böyle bir stand hazırlamışlar ve kalan ürünleri böyle indirime koymuşlar. Onları çekip sizlere de paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi indirimler varmış, ne gibi ürünlerde hep beraber görelim. Bakın sizlere ilk göstereceğim ürünlerden böyle polar eşortman takımı var. Şu şekilde göstereyim hemen. Bunun böyle fiyatı ise bakın seksen liradan böyle kırk liraya düşmüş. Böyle yarı yarı indirim. Gayet bakın böyle güzel. Böyle bir eşortman takımı gerçekten güzelmiş. Şöyle bir göstereyim sizlere de. Bakın. Polar eşortman takımı kadınlar için. Fiyatı dediğim gibi seksen liradan kırk liraya düşmüş. Bu şekilde. Hemen şurada ise çocuk pijama takımı var. Bu da böyle. Bakın şu şekilde. Bu böyle üst oluyor. Bir de şöyle altı var. Bu da böyle pembe. Şöyle gayet güzelmiş. Fiyatı ise hemen fiyatına da bakalım. Şöyle bir çocuk pijama takımı ise şu şekilde altmış liradan otuz yedi buçuğa düşmüş. Bilginiz olsun. Böyle bir pijama takımı. Ve yine şöyle e, Dofi markasının kot görünümlü taytı var. Böyle bu da çocuklar için. Şöyle göstereyim hemen bunu da. Şu taytı da. Bu da gayet güzel. Bakın kot görünümlü bir tayt. Bunun da böyle fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim. Fiyatı da bakın otuz liradan on altı buçuk liraya düşmüş. Bu şekilde bir tayt. Bu da gayet güzel böyle bir tayt. Kız çocukları için. Şöyle. Bu şekilde bir ürün. Hemen diğer ürüne de bakalım. Burada ise kız çocuk çantalı e, elbise olarak geçiyor. Bakın. Burada zaten bir de çantası da var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem. Şöyle. Bir de çantası da şurada hemen. Çantası bakın. Şu şekilde. Fiyatı ise fiyatına da hemen bakalım. E, bu da böyle elli liradan yirmi dört buçuk liraya düşmüş. Şu elbisenin fiyatı gayet güzel. Bakalım kaç yaş aralığı yazıyor. Maalesef göremedim. Hemen burada ise erkekler için böyle e, kamuflaj çift cepli şortlar var. Böyle hemen gösterebilirsem. Bakın böyle çift cepli böyle kamuflajlı şortlar.
Şöyle bunlar da tabii ki e, fiyatı ise hemen sizlere söyleyeyim. kırk liradan on sekiz buçuk liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Böyle kamuflajlı çift cepli şortlar erkekler için. Hemen burada ise bakın Leton marka erkek eşortman altı var. Şu sanırım. Hemen göstereyim sizlere. Evet bakın. Şöyle Leton marka erkek eşortman altı. Fiyatı ise hemen şöyle göstereyim. seksen liradan otuz yedi buçuk liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Böyle böyle hemen hemen yüzde altmış bir indirimi var bunun da. Gayet güzel. Farklı rengi de var tabii ki, bakın. Bir de siyah rengi var burada. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle ürünler. Hemen şurada bakalım. Çocuk tişörtler var. Bakın böyle. Şu şekilde çocuk tişörtleri. Bunlar da indirime düşmüş. Bunların da böyle fiyatları ise şöyle beş altı dokuz on yaşa kadar var. İndirimde bir ürün. Fiyatı ise hemen size de söyleyeyim. Fiyatı da otuz liradan on beş buçuk liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise dört bölmeli dolap düzenleyicisinden var. Bakın şöyle bir ürün. Fiyatı ise hemen size de söyleyeyim. Fiyatı da bakın yirmi iki buçuktan on bir lira elli kuruşa düşmüş. Bu da böyle yarı yarıya inmiş arkadaşlarım. yüzde elliye inmiş diyebiliriz. Bu şekilde böyle bir ürün. Hemen şu yan tarafına bakalım. Şöyle baş, başucu düzenleyici var. Bu değil tabii ki. Şunu da göstereyim. Başucu düzenleyici. Bu da şöyle bir ürün. Fiyatı ise bakın yirmi beş liradan on iki lira elli kuruşa düşmüş. Bu da yüzde elli düşmüş. Bilginiz olsun. Şu şekilde. Ve hemen şurada ise bakın e, Casilda Home markasının lüks post halısı var. elliye doksan olarak geçiyor şu post halı. Bakın böyle bir rengi var. Gayet güzel. Böyle pudra pembesi tonlarından. Hemen göstereyim. Şöyle bir rengi. Fiyatı ise şöyle hemen size de göstereyim fiyatını da. Bakın o da indirimde yüz yirmi liradan yetmiş liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Bakın bir de şöyle beyaz rengi var. Şöyle bir göstereyim hemen. Bunlar böyle post halılar. Gayet güzeller. Hemen burada ise yine indirime düşen şöyle kadın pantolonları var. Bakın şöyle göstereyim. Bu böyle likralı tarzında baya güzel böyle yumuşacık böyle tiril tiril böyle bir pantolon. E, fiyatı ise bakın şöyle göstereyim. Bakın burada da zaten görseli var. Onu da hemen göstereyim bakın. Large olanı bu. Fiyatı da hemen şu şekilde doksan liradan kırk beş liraya düşmüş. Bu da yarı yarıya indirimde. Bilginiz olsun. Şöyle.
Ve hemen bakın burada ise erkek bisiklet yaka şöyle sweatshirtler var. Şurada bakın göstereyim hemen. Bunlar da baya böyle kalın, güzel. Fiyatları ise hemen söyleyeyim. Fiyatı ise bakın elli liradan yirmi dört buçuk liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Bu da böyle indirimde olan bir ürün. Ve hemen şurada ise çekmece içi gözlü diyor. Şu şekilde bakın. Bunlar sanırım. Şunlar da hemen göstereyim. Bakın böyle. Şu şekilde ürünler. Bakın bu şekilde. Şöyle bir göstereyim. Gayet iyi. Fiyatı ise otuz liradan on altı liraya düşmüş ve şöyle bir e, koruyucu kaliteli kullanışlı olarak geçiyor. Large hurç var. Bunun da fiyatını maalesef göremedim. Görürsem mutlaka söylerim. Hemen bir de şöyle bebek nevresim takımı. O da tabii ki indirimde şu an. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bu da böyle bir nevresim takımı bakın. Böyle yüze yüz elli olarak geçiyor. Çarşaf ise yüz ona altmış olarak geçiyor. Yastık ise otuz beşe kırk beş olarak geçiyor. iki adet tabii ki yastığı da şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise hemen fiyatını da göstereyim. doksan liradan kırk beş liraya düşmüş, bilginiz olsun. Bakın hemen burada ise ayakkabı hurcu var. Şöyle gösterebilirsem sizlere. Bakın bu da böyle indirimde olan bir ürün. Bunun da böyle fiyatı ise hemen şöyle göstereyim. on yedi lira elli kuruştan dokuz liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Da böyle ayakkabı hurcu. Bilginiz olsun. Hemen bir de diğerlerine de bakalım. Burada ise bakın tek kişilik penye çarşaflar var. Bunlar da şu an indirimde. Şöyle bir gösterebilirsem sizlere de. İndirimde olan ürünler bunlar. Şöyle tek kişilikten hemen ölçülerine de bakalım. Tek kişilik yüze iki yüz santim olarak geçiyor. Böyle pembe rengi, mavi rengi, farklı renkleri var tabii ki. Şöyle göstereyim hemen. Şu şekilde. Çift kişilikler de var. Bir de bakın şöyle bir çift kişilik de var. Şöyle göstereyim bunu da. Bu da böyle çift kişilik olan ise yüz altmışa iki yüz olarak geçiyor. Bakın şöyle çift kişiliğin fiyatını sizlere söyleyeyim. Onun fiyatı doksan liradan yetmiş liraya düşmüş. Tek kişilik olan ise onun da fiyatı seksen liradan elli liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın figürlü yastıklı kadife yorgan var. Böyle şöyle bebekler için. Şu şekilde göstereyim. Bakın. Gayet güzel bir ürün. Şöyle de bir gösterebilirsem sizlere. Bunda böyle fiyatı ise hemen söyleyeyim. Fiyatı da şöyle doksan liradan kırk sekiz liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Böyle açıp sizlere böyle daha detaylı göstereyim. Şöyle bir yorgan. Gayet güzelmiş. Bir de tabii ki yastığı da var. Yastığı da dilerseniz çıkabiliyor. Böyle çıt çıtlı bir yapısı var. Şu şekilde.
Şöyle. Ve yine burada ise bakın ikili mutfak seti var. Şu şekilde bakın. Biri daha uzun, diğeri biraz daha kısa, böyle kaktüslü. Kaktüs desenli. Gayet de güzelmiş. Bakın şöyle bir gösterebilirsem sizlere de. Bakın şu şekilde bir ürün. Bu da şöyle. Hemen böyle göstereyim. Bunun da fiyatı ise şöyle e, otuz liradan on dört lira yetmiş beş kuruşa düşmüş, bilginiz olsun. Ve burada ise bakın mini akordeon düzenleyici var. Şöyle göstereyim bunları da. Şu şekilde ürünler. Bakın şöyle. Fiyatları ise şöyle fiyatlarını da göstereyim. Fiyatları da bakın sekiz liradan e, bu şekilde e, dört lira elli kuruşa düşmüş. Bilginiz olsun. Bunlar da böyle akordeon düzenleyiciler. Bunlar da böyle indirimde olan ürünler, bilginiz olsun. Şu şekilde farklı farklı renkleri var. Şu şekilde bakın. Bir de böyle mor rengi var. Arkadaşlarım bakın burada böyle indirimler var. Şöyle gösterebilirsem buradaki indirimleri de sizlere şu şekilde indirimli ürünler var. Hemen böyle tek tek göstereyim. İlk önce şöyle lüks e, kapitone yastık var. Şöyle bir ürün bu da. Bakın elliye yetmiş olarak geçiyor. Bu böyle kapitone yastık. Gayet güzel. Fiyatı ise hemen sizlere de söyleyeyim. Ee, bunun fiyatı böyle altmış liradan kırk liraya düşmüş. Şöyle hemen üst tarafta şöyle gördüğünüz üzere altmıştan kırka düşmüş. Ve hemen bir de şöyle aloe vera yastık var. Şöyle göstereyim bunu da. Bakın. Fiyatı ise hemen onu da sizlere göstereyim. Bunun da fiyatı doksan liradan elli beş liraya düşmüş. Şöyle aloe vera yastık, bu da elliye yetmiş olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Ve hemen bir de şöyle yün yastık var. Bu da elliye yetmiş olarak geçiyor. Şu şekilde yün yastık. Bunda böyle fiyatı ise hemen şöyle göstereyim sizlere. Ee, bunda fiyatı yüz liradan elli beş liraya düşmüş bu yün yastıktan. Bu şekilde. Bakın hemen burada ise bayan trend spor ayakkabılar var. Şöyle gösterebilirsem. Bunların fiyatları da tabii ki şu an indirimde. Bakın. Şöyle bir göstereyim hemen sizlere de. Şöyle bir bu renkte olanı var. Hemen diğer rengini de göstereyim. Bir de şöyle bir rengi var.
Bakın bu şekilde. Bunlar da bu şekilde iki rengi var. Fiyatları ise hemen sizlere fiyatlarını da söyleyeyim. Bakın yüz liradan elli beş liraya düşmüş. Bayan Trend Spor ayakkabı. Ve ay çekirdeği desenli şöyle sandalye minderleri var. Şunu da göstereyim sizlere. Bu da bakın bu şekilde bir ürün. Bunun da fiyatı böyle indirimde. Şöyle gösterebilirsem yukarıda on beş liradan sekiz lira elli kuruşa düşmüş. Sizler de görebiliyorsunuz bu şekilde. Böyle fiyatı inmiş bunun. Ve hemen bir diğer ürün ise çok amaçlı baza altı kutu var. Şundan bahsediyor. Bakın. Bunun da fiyatı tabii ki düşmüş. Hemen şöyle göstereyim ben bunun fiyatını da sizlere. Bakın elliye kırk ve on sekiz olarak gösteriyor santime. Bunun da fiyatı şu şekilde otuz liradan on altı liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Hemen burada ise yine böyle erkekler için böyle konfor ayakkabılar var. Şöyle bir göstereyim bunu da hemen. Bu erkek ayakkabıları da onlar da tabii ki indirimde şu şekilde. Bakın. Fiyatı ise şöyle göstereyim hemen şu alt tarafta seksen liradan kırk beş liraya düşmüş. Bilginiz olsun. Şu şekilde bir ayakkabı, erkek ayakkabısı. Bakın burada ise böyle kamp sandalyelerinden var. Şöyle bu şekilde. Kırmızı, bir de şöyle mavi olanı var. Fiyatları ise yüz lira. Bakın burada ise şöyle mangal var. Şöyle bu mangalı da gösterebilirsem şu şekilde bir mangal. Bunun da böyle fiyatı ise ne kadarmış? yüz on dokuz lira bunun da fiyatı. Bu da gayet güzel, bakın ayaklı mangal. Burada da şöyle terlikler var bakın. Şöyle fiyatları ise bakın. Eva terlik bay bayan elli beş lira. Bilginiz olsun. Şu şekilde göstereyim. Bakın şöyle terlikler şu şekilde. Bakın bir de şu şekilde olanı varmış. Fiyatları ise elli beş lira, bilginiz olsun. Bakın hemen burada ise bakın böyle spor çantaları var. Bir de şöyle askılıklar var. Böyle ahşap askılıklar da var tabii ki burada. Şu şekilde göstereyim sizlere de. Böyle farklı farklı askılıklar var. Plastik, böyle ahşap. Bunlar böyle ahşap görünümü değil. Bildiğimiz ahşap. Gayet güzeller şöyle. Arkadaşlarım sizler için e, BİM'de bu hafta indirime düşen ürünleri çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.